Evet arkadaşlar, dünkü hüsranla kalmasın diye bir üç bin hep de ben çektim. Çarka bir şans daha vereyim dedim. Çünkü dün gerçekten hiçbir şey çıkmadı ve o haliyle YouTube'a yüklemek gerçekten manasız. Bakalım bugün şansımız nasıl gidecek. İkinci katta kayıt açarım. Evet arkadaşlar, ikinci kata çıkışımız yine bugün. üç günlük Astravella oldu. Demek oluyor ki bugünkü çarkımız da hüsran olacak. İkinci kata çıktık, çevirmeye başlayalım. Okey, kordur. İyidir. Metal iyi olabilir. Bir beş onumuz gelir. Gelmedi. Koru ver. Ver koru. Okey. Petefsun'u alalım. yedi on. Güzel paradır. Severiz. Gider misin lan biraz daha? Bir tane daha git. Bir tane daha. Helal oğlum. Petefsun'dan güzel. Şimdiden bile dünden iyi durumdayız arkadaşlar. Dün çünkü hiçbir şey çıkmadı. Kor gelirsen sevinirim. Güzel. Her türlü süs taşından iyidir. Efsun veya on beş gün nazar iyi olur. Hoşumuza gider, severiz. Maalesef gelmiyor. Efsun gel. Okey. Ya şu yerine Vayne görsek şunu gördüğümüz kadar var ya. Gerçekten çok da iyi olur, çok da güzel olur. Biz buradan demirciyi aldık gittik bence. Bence demirciyi aldık buradan. Koruma aldık. Abi demirci ya. <laughs> Yapıyoruz bu sporu ya, biliyoruz. otuz gün nazar. Seviniriz gelirse güzel olur. Çok kötü yavaşladı. Tertemiz bir süs taşı, hayırlı uğurlu olsun. Antika, demirci, bir şey. Çok kötü bir çark. on beş günlük nazar, Petefsun'la fena değil, fena değil. Güzel şeyler. Çok saçma orantısız demirci, Efsun, okey. Metal alalım ya, bir değişiklik olsun. Harikasın. Ya kardeşim iki tane takırdayan dişli kutusu yerine iki tane Vayne versene bize. Niye bunları veriyorsun? Geçiyorum. otuz gün nazar gelir mi? Abi gerçekten dün dediğim gibi oluyor ya. Hiçbir şey gelmiyor mu? Mu? otuz günlük nazar. Okey. otuz gün nazar iyidir abi.
Petefsun'la, Petefsun'la, Petefsun'la. Ah be oğlum. Durman lazımdı burada. Bir otuz gün daha nazarımız var. Çok kötü yavaşladı. Dümdüz süs taşı kokuyor. Dün bir Vayne görmüştük ama yine görür müyüz ya? Alev de verme büyük ödülü güzel kardeşim. Vermeyin şu alevleri. Petefsun'a geldi mi? Abi yine bak aynısı oldu. Fake atıyor. Şerefsiz fake atıyor. Kesin ip var. Şurada hmm, harika bir büyük ödül gerçekten. Geçiyorum burayı da. Dünyanın en kötü şarkı. Gel vefasız, gel vicdansız. Çağırmazdım acil olmasa. Manu'yu hep Vayne sanıyorum nedense ya. Çöp. App'in yarısı bitti. Bir otuz günlük nazarımız, bir üç günlük astralimiz. Bir de Petefsun'umuz var. Yani. Geçiyorum, çok kötü. İkisi de olur. Severiz. İkisi de gelmeyecek tabii ki. En iyi antika gelebilir. Bu da gelmedi. Efsun okey. otuz gün nazar, on beş gün nazar. Biri gelirse güzel olur. Geldin mi on beş gün? Bugün bu çarkta bir şey var abi. Göster be Vayne'i ya. Bir Vayne göster ya. Bir heyecanlanalım. Antika geldi. Okey. altmış günlük nazar. Çok güzel olur gelirse. Tabii ki de gelmedi. Petefsun'a gelir mi? Ah be abi. Çok kötü. otuz günlük nazarımız var.
Son on çevirme diyebiliriz. on iki hatta. Şimdi son on turdayız. Çok kötü. Abi büyük ödüller bile kötü geliyor ya. Vayne görmek istiyoruz ya. Bak buradasın, dokunamıyoruz ya. otuz günlük nazar. Yavaşla işe bak. Ya o güzel kardeşim Vayne, Vayne. Heh. Lütfen gel. Bütün çark karşılarsın. Bütün çark karşıla. Hadi, hadi, hadi. Budur abi. Abi budur. Budur ya. seksen won, doksan won'dan gidiyor direkt ya. Bitti benim çarkım bu kadardı. Şunda da artık element güç yüzüğü falan alırız. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videoyu ben atarım bu şekilde. E, güzel oldu. Zaten çıkanları gördünüz. Ayrıca göstermek istemiyorum. otuz günlük beynimizi aldık. otuz günlük nazarımızı aldık. Pet Efsun'u aldık. Bir de üç günlük Astrabel aldık. Çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.